Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Zula'nın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün de yine ölüm maçı, eğlence ve sunuculara gireceğiz. O zaman iyi seyirler. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle sunucu 2'den başlayalım. Tamam diyelim. Şimdi açmayacağım bunları. Bunu açacağım. Bunu sevdim. Kullanırız. Neyse işte böyle şeyler. Bunları daha sonra açacağım. Burada ölüm maçı gemi oynuyorlar. Dolu diyor. Neyse bu 22 çok dolu gerçi. Zula'nın intikamı var. Çanakkale'de ölüm maçı bitmek üzere. Gemi ölüm maçı 16'da 16. Ölüm maçı Çanakkale. Şuna girelim bakalım. Düğün salonu uzun zamandır oynamıyorum. Ah be. Küçükken çok oynuyordum bu Zula'yı. Zula'yı demiştim. İşte şu ortadaki pastayı falan bıçakla kesiyorduk.
Rakip takımı yok et.
Eğlenceli zamanlar. Hala eğlenceli. Çok kötü oynuyorum ya.
Katil avcısı.
Neyse. Aldık.
İki kişi tam kafadan.
Uf, benim beceriler var ya çok iyiymiş. Salak. Alo. Ah. Güzel. Şöyle AK ile oynayacağım biraz.
Tam kafadan.
Katil avcısı. <laughs> Şurada bak bekliyorum. Neyse bugün sesi düzelttim ya. Oyunun sesi çok fazlaymış. Dün onu fark etmiştim. Şu anda da inşallah iyidir de. Bilmiyorum, inşallah iyidir. Uzi çektim bu sefer. Bakalım.
Hayırlısı. Buna niye vurunca böyle değişik şeyler çıkıyor acaba? Vurunca yuvarlak çıkıyor lan. 30 kez vurdum adamı.
Asist kralı.
Hiç. Biraz kolay oldu sanki. Çatışmaya devam. Hop. Babalara selam. Çatışmaya devam. Biraz daha. Ah be. Arkadaki düğün salonundaki müzik. Lan bizdenmiş bu adam. Ya bizden olan adama sıktım ya. Bu kadar da olmaz yani. İzle. Kolaydı. Sıkmayın bana. Bu adam nasıl oynuyor ya? Biraz MPT 76 mı? Bununla oynuyor. Ben de onunla oynuyorum lan. Ben mi ayarladım lan? Vurunca böyle yuvarlak şey çıkıyor. Tıp tıp diye ses geliyor en azından.
İki kişi.
Uf. Bombacı mülayim.
Üç kişi.
Uy. Aldım Terminator. Öleceğim zaten.
Kasap tam kafadan.
Bunlar çok kötü mü oynuyor, ben mi? Kötü. İşte ben mi iyi oynuyorum? Bilmiyorum ama bir tık kendime övesim geldi şu an. Adamlar çok şey oynuyorlar lan, hiç sakin oynamıyorlar.
Lider katili.
Ölmedi en azından. Şu bir tane adam var ya, Terminator kullanıyor. O çok zor bir tek. Onun dışında zor olan kimse yok.
Tam kafadan.
Adam AK'yi çok seviyor. Keleş şeyde de çok oynarım. CS oynarken şeyi de çok oynarım ama 60'a 54 üstteyiz. Büyük ihtimal öldü. Ölmediyse de ölecek diyecektim. Ölmüş herhalde. Bilmiyorum. Tam üstümüzde. Uf, avuk. Uf. Sonsuz çoğaltma yöntemi değil mi? Pek sevmedim ben bu skin'i. Çıkartacağım. Bunu bile bulamadım. Bir şey daha aldım. Ah be. 4 kişi hadi ya. Kaybettik.
Maçı kaybettin.
Aga be. Yani yapacak bir şey yok. İnşallah diğer videolarımda Minecraft oynayabilirim. Stardew Valley oynayabilirim. Ama şu anlık bir süre Zula oynamayı düşünüyorum. Bakalım. Düşüneceğiz onu. Çanta. Özelleştire girelim. Şöyle daha şey yapmadıysam bana şey yapamaz abi. Bunu şöyle kendi skinimizi bir yapalım ya. Çok canım çekti. Ben de bunlar yok tabi de.
Çok güzeller. Şöyle birazcık şey yapalım. Ah. Neyse ya, boşver. Özelleştir diyelim. Böyle olmayacak bu. Şöyle olacak. Bir de zaten. Tamam. Böylesine. Güzel. Bu da mesela yıldırım olmasın. Güzel değil yani. Neden bilmiyorum, şu anda sevmiyorum. Transform mu neyse. Sevmiyorum ya. Abartı desenleri. Mesela bizim esintiye şöyle bir şey gidermiş. Bakayım nerede? Şu. Hangisi bir dakika? Başka var mı? Daha var, bir sürü var. Zifiri değil de şu çok güzel gidermiş bizimkine. Şu teşkilat. Ülküt değişik bir şey işte. İlk kez duyuyorum böyle bir şey. Ah. Canik. Çamur. Yapışkan bomba. Pis. Güzelmiş. Oy. Öyle kalsın bu. Şöyle ben ikili bomba istiyorum ama ikili bomba acaba var mı? O önemli olan. İkili bombayı biliyorsunuz, değil mi? Ya ne kadar bakayım ya. Galiba ikili bomba yok. Ya var da illaki var ama aratma yeri varsa da ben bilmiyorum, neyse işte. Şuraları merak ettim. Acaba bunlar ne diye. Ama sınırsız AKB mi? A zaman alıyorum ben. Abi yapamıyorum. Param yok. Alıyorum. Kaç param var lan benim? 96 14 bakalım. Sprey almayacağım ya. Spreye gerek yok. Benim de bayağı az paramız varmış ha.
VP'lerden mesela bunları alabiliriz. Ne bu? Herkes öldürür sevdiğini vardı bir ara. Neyse biz de çatışmaya girelim. Bakalım. Bu videolarım ilk videolarım olduğu için biraz kalitesiz, bakalım. Daha da büyürsem
Rakip takımı yok et.
daha videomun kalitesini şey yapmakla yapmayacağım ama. Videonun kalitesi değil de şu an acemiyim biraz da. Yeni video çekmeye başladım. O yüzden eskiden abimin kanalı vardı.
Tam kafadan.
Abimin kanalındayken abimle birlikte oyun oynuyorduk. Ama artık oynamıyoruz. Kanal sildik galiba. Silmedik de. Ben neden böyle boş konuştum bayağı bir ya?
İki kişi. Üç kişi.
Çok boş konuştum az önce. Bu bot mu? Biraz bota benzettim ama adam çünkü yani hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şeyle hareket etmiyor ya. Geliyor, ateş ediyor, ölüyor. Ben de çok saçma oynuyorum ha, biraz onu düzeltmem lazım. Umarım videonun sesi falan iyidir yani, bilmiyorum çünkü pek şu tarafa bir bomba. Adam bot mu harbiden? Bekle. Bot mu değil mi öğreneceğiz şimdi. Uf. Bıçaklıyordum ya. Vurmayın abi şöyle. Ya nasıl ya? Bot nasıl beni öldürebilir ya? Harbiden bot büyük ihtimal. Böyle oynanmıyor yani. Olay böyle oynayan da yani ne bileyim. <laughs> İleriki zamanlarda inşallah Minecraft tarzı şeyler de oynayacağım.
İki kişi.
Katil avcısı. Kelle avcısı. Tam kafadan. Onlar kaç kişi? Adamlar 4 kişi olmuşlar ya. Bir de iyi kişiler gelmiş.
Asist kralı. İntikam.
Keskin nişancı. Maçı kazandın.
Rakip takımı yok et.
Tam kafadan. İki kişi. İntikam. Üç kişi. Lider katili.
Maçı kaybettin.